Evet arkadaşlar, bugün Tuğ ile birlikte Valorant oynuyoruz. Bedava ajan! Ne alsam, ne alsam. Ben yine jetten yana gideceğim ya.
Yusuf.
Ha, öylesin.
Allah aşkına şu video dışında dediğim şeyi yap ya.
Oğlum Tuğtekin. Maçı başlatabilir misin?
Şu video dışında dediğim şeyi ne zaman yapar?
Oğlum var ya, önceki maç bir oynamışım. Bir oynamışım.
Video açık mıydı önceki maç?
Evet, kayıt açıkmış oğlum, kapatmamışım. Annem baskın attı ya. Annem baskın attı.
Kapat. Onu yükleme.
Onu Çağan'a atacağım son kısmını.
<laughs> Niye?
Çağan geliyordu lan video ya, ne oldu? Dur bir Çağan'ı arayayım. Oha, 39
Beğeniciler artık.
39 araba ne oha.
Güzel.
Dur. Çağan.
Şu anda çağırsana videoya katılsın.
Çağan gel lan.
Gelir mi Çağan sence?
Bilmiyorum, şu an arıyorum.
Ara belki. Heyecan sardı.
Hadi aç Çağan'ım be. Şansını şeyden ya. Ayağım soyulmuş. Number. Çağan. Sen evde misin?
Evet.
Oğlum hani videoya gelecektin?
Şu an olmaz.
Niye şu an olmaz?
İşte.
Kesin Valorant'tasın var ya.
Hı hı, aynen aynen. Şu an olmaz oğlum işte ya. Hadi görüşürüz.
Şerefsiz videoya geleceğim diyordu bir de ya.
Yusuf.
Ha?
Bu kanal ikimizin değil mi lan? Değil mi? Değil mi?
O silah Ase.
Değil mi İlko, değil mi?
Indoor.
İlko. Değil mi diyorum, değil mi? Bu kanal ikimizin değil mi?
Evet, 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 evet.
Benim bu YouTube kısmına da mı o kanalın şeylerine bakabilmem için kanalın kısmının şeyini çıkartacağım mı?
Bak, tutmasam düşüyordum böyle bak. Ha böyle bakın falan.
I believe for the sky.
Aa oğlum. Bir anda önüme bombalamasyon açıldı.
Bombalamasyon, kedimilamasyon.
Bombalamasyon, bu benim misyon. Nefret yok.
I believe for the sky.
İstemez bu aşırıdan doğru vizyon. Aa, adamlar B'ye şimdi giriyor dayı ya. Oha.
Yani ben gebek çektim. Zırt sesleri.
Adamları
Gece gece zırt sesleri.
gel gel.
Ne?
Oğlum ben bir OBS'ten
Oğlum şu an benim box ile vurduğum adamları görse ne der acaba?
iki yerde de müzik açılıyor ya.
Açma işte, telif yeriz.
Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Ben B'de oturdum bekliyorum sizi çekirdek çitleyip. Beklemiyorum ya abi.
Dur dur dur. Gel gel.
Bu kadar sinirlenmenize gerek yok.
Ben de bekliyorum.
Bombala. Demire çarptı mermim.
Lan oğlum.
Oha.
Chamber ya arkadaşlar anlayamadı Chamber buralarda.
71.
Uzatma bebek yatma aşağı. Bak flexleme plakayı yat aşağı. İnan bana yatarsın sen aşağı.
Oğlum telif yersek para ödemek zorunda kalıyoruz manyak.
Öyle şaka yaptık. Öyle şaka yaptık. Zaten farklı yorum ya. Bu videoyu yüklemez, istemezse yükleme.
Yok yüklerim yüklerim, sıkıntı yok.
Bence. Siz lütfen telif atmayın. Telif atmayın.
Gezin şaka bak. Oha! O ses neydi?
Alo.
Alo kardeşim.
Evet abi.
Eyvah eyvah. Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be.
Sağ olasın.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample?
Sample çok fena.
Ama YouTube'da diğer kişiler nasıl telif yemiyor? O yüzden şarkı açacağım.
Açma, açma yersin.
Gözünü yazarken.
Aslında müzik telif yemiyor mu ki?
Söyle.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol.
Müzikten telif yemiyor mudur sizce?
Cahilce soruyor diyor.
Sen niye dün bana şarkı açarsan telif yersin dedim.
Şimdi aklıma geldi, bazı kişiler müzik yemeyebiliyor.
Jet al. Jet alırsın. Jet. Jet çık vur.
Telif yemeyebiliyorlar.
Jet çık vur.
Ünlüler diye bir şeylerin işte.
Helal. Onda aşağı ha.
Fatih Phantom, bana atar mısın Phantom?
Lazım ama. Ama lazım. Abi lazım bana. Yeme. Abi lazım, yeme. Telif yiyor muyuz şimdi şarkı açınca?
Bir YouTube'dan bakalım diğer videoya yapar mıyız bilmiyorum da bundan sonra.
Bir baksana kanka sen Google'dan.
Ama ben geberirim oğlum o sırada.
Ben seni korurum. Oğlum bak.
Beni korumaz.
Eğer bak ölürsen bir dahaki tur ben ölmezsem sana kronomi atıyorum. Ama öleceksin öleceksin. Ben seni koruyorum, bekle. Geldim. Aa ben ölmedim, sen öldün. Gel sana kronomi atacağım. Tuğ kronomin elinde. Telif yiyor muyuz?
Bakın.
Bak sen. Ha, baktın mı?
La eğer videoyu kaldırma talebi gönderebilir miyiz? Onu yaparsa kaldırırız artık.
Tamam.
Saygısızlık.
İnşallah videoyu kaldır. Telif yersek lütfen videoyu kaldırma talebi
Alo.
Alo kardeşim.
Evet abi.
gönderin yazar mısın?
Eyvah eyvah, çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be.
Lütfen Allah aşkına.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Tamam.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample?
Çünkü videoyu kaldırma talebi göndermez bakar.
Sample çok fena.
Sağına Soluna bak, dikkatli ol.
Bela!
Sevdiğin ne varsa dikenli yol.
Bela!
Cahil dost
Pardon.
Bir voley gördüm, voley çekiyor.
arıyor diyor.
Sıkıntı yok. Tamam.
Özür dilerim abi, önüme geçti de.
Belki de şey yapsak videonun başına.
Tamam, sıkıntı yok.
Lütfen lütfen videoyu kaldırma talebi atın.
Bağırdım biraz, kusura bakma.
Lütfen kaldırın.
Tamam o zaman açıyorum.
Ne?
Açıyorum o zaman.
Yok açma. Telif yiyebilirmişiz çünkü.
He.
Ama kullananlar da herhalde ya böyle telifsiz müzikleri açıyorlar ya da şey
Aa, ilk defa öldüm. İlk defa demiştim.
ilk defa öldün harbiden.
Yok, ikinci mi ne? İkinci evet. Orada Reyna pusuyordu.
Ben seninle baş başa kalmam ama koru.
Ah be. Oradan gitsene oğlum.
Orada yer mi vardı lan? Toplu ışınlanma. Böyle sürmemiş orangutan. Bir amacı fıttır. Parmağı da telifte. Yanını düşün gel telif yine. O sırada bir amacı fıttır. Parmağı da kapıda değil.
Yok. Tuğcan versene.
Tabii ki de kaçacaksın. Lan oğlum ben yapayım ya.
Helal.
Allah'ım sinirlendirmeyin adamı. Hani böyle bir skin vardı atmak için. Böyle ismi K'yle başlıyordu.
He.
Yani hani takasa. Çok mutluyum.
Aa, oh my god.
Merak etme, bulduğum gibi yenisini sana atacağım. Tabii öyle değilsen.
Geberecek iyi izleyin. Ne dedim?
Ben gebermem. Geber.
Ben de geberdim.
İşte sen de gebermezsin. Sen de geber.
Bekle.
Gönlüm nereye gidiyor? Ya Allah aşkına ya. Spike'ı kıracak oğlum Allah aşkına ya. Ölmeme vakti.
Devam mı ediyor hala?
Öleme. Ne?
Yok bir şey. Oğlum lan ben bir tabletin mouse'uyla oynamayı deneyeyim bakayım.
Ne?
Ben bir tabletin mouse'uyla oynamayı deneyeceğim.
Niye? Erkek oğlum eline illa bir kere kronomi almışsın.
Oh yeah. Nasıl? Ezik kızı çığata. T anomali hani A ile başlıyor bu.
Önemli değil ama.
Hatta ben sana onu öyle yapayım.
İste de alayım, iste de alayım.
Yedek kalsın. Sen de para harcamaya istekliymişsin ha.
Ben de para ol oğlum, ne zannettin yar?
Ne dedin?
Ne zannettim, ben de para bol. Yat aşağı. Öyle bir iki one tap attım ki. Buraya bir klip gelir mi?
Ver oğlum.
Oha Tuğ! O ne? Tuğ o ne?
Ney ney? Ney ney İlko ney ney?
O vuruş ne? Ne var kardeşim, hala restorandayım.
İlto ney ney oğlum, İlto ney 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 ne ne ney?
Şaka yapıyorum. Atarım.
İlto ney ney ne dedin, o ney dedin, ne oldu?
Eve geçtim şu an, daha yeni atıyorum şu an.
İlto ne oldu? Oha Tuğ o ney dedin, ne oldu?
Attım. Şu an geliyor.
İlto.
Sen kapatsana, ben maçtayım.
Oha Tuğ o neyi niye dedin? Oha Tuğ o ney niye dedin? İlto sen niye oha Tuğ o ney dedin?
Uzak dur benden!
İlto
He?
sen niye oha Tuğ o ney dedin?
He?
Sen niye oha Tuğ o ney dedin?
O vuruş neydi to arka arkaya?
Ne İkilik geberttim.
He?
Allah ben baba proyum. El geçen baba proyum. Kronom yok mu? Kronomi.
Ben de aldım kronomi. Oğlum ben vuramadım hiçbir adam ya.
Benzin var. Al.
Ya oğlum o ne?
Ha daha başladı mı? Ne ara? Bittiler mi? Sen doğru Reyna. Reyna'yı da şeyden. Önüne sağına dikkatli bak. Hepsini aldım. Bekle.
Ne oldu?
Kulaklık düştü. Anne bir alabilir miyim?
İlto gelsene gel. Gelsene gel.
Geldim.
B'ye git İlto, B'ye git İlto, B, B, B. B git, B git oğlum, B.
B mi? B mi?
Sen niye B'ye gitmiyorsun? Mal mısın adam?
İki kere deş attım oğlum. Bug oldu, iki kere deş attım.
Ben saldırmaya başlandım.
Oo, bela salın bela.
Ya İlto bir kill aldım. Niye bir kill'de de bela? Lan oğlum oğlum o ne?
Salmayın.
Ama adam ama Odin'i çekmiş, haksızlık var. Odin bir silah değil ki. İlk Odin bir silah değil değil mi? Yaptığım araştırmalara göre öyle.
Senin kafanız. <sighs> Mikrofonum Adana kebap kokuyor. Daha yeni Adana kebap yedim. Ben
Allah aşkına Adana kebabım bir atomu bile kaldıysa bana gönder. Yoksa seni Adana kebap yapıp yerim.
içecek yerken mikrofonumu kapatacağım.
Ne?
İçecek yerken mi? Ben öyle mi dedim?
Ne?
İnşallah öyle dememişimdir.
Nasıl? Bak ne dedim söyleyeyim mi? O Adana kebabın bir atomu bile kaldıysa bana gönder, yoksa seni Adana kebap yapıp yerim adam.
Üf. Yat aşağı.
Öyle dedim, sen nasıl anladıysan artık. Ya adam demedim de ne dediğimi unuttum orada. Orada bir şey de dememiş olabilirim. Yerim ben sonra. Odin çekmeyen çekmeyendir. Çeken maldır. Mallar çeker. Çekmeyen mal değildir.
Aşağı benim bela geldi. Geldi sen gelmeden halen.
İlk senin akıllı olduğunu nereden anlıyoruz söyleyeyim mi?
Ha? Ha? Ha?
Senin akıllı olduğunu nereden anlıyoruz? Şerefim var.
Hayır.
Odin çekmiş.
Suratında değil. Şurada görünen bir pantolonun yakasıyla. Ama üst yaka, alt yaka değil.
İnce yapıyorum, ince. Tuğcan verir misin? Aa dur, sen Sky değilim, pardon. Önceki maç Sky oynadım diye. Kafam karıştı.
Dayak mı oldu kafam?
Canım 5, yemin ederim canım 5. Kaç oğlum. Burada pusuyorum.
Sen de al taksici, al taksici ol ve dünyanın en akıllı insanı ol.
Burada karıyorum. Buradan da çıkanın bir daha götten yiyeceğim. Oh. Yeah.
Nasıl yapmayı becerdin?
Seni kurtardım.
Beni kurtarmadın. OP'yi almamı sağla.
Bana hemen anomali at. Aa!
O nasıl kapı olur?
Tuğ, sen böylesin bak. Operatörle vuruyorsun. Yemin ederim paranteze açacağım. Başlıkta Tuğ amınake vuruşu yaptı diyeceğim, kapatacağım parantezi.
Harbi Amina miydi olan?
Evet oğlum, iki kişi aynı anda vurdum. Amınake vuruşu da öyle değil mi?
O zaman iki kişiyi arda arda vurursam o da amına oluyor. Ha şaka ya. İki kişi geberdi.
Oğlum ya adama el sattırdı. Ya burnumu kaşıyordum ben.
Bir amına
Niye elim burnumda mouse'da değil? Anomali atsam.
Anomalisiz bela vardır, belasız bela. Taksisizdi. Abi gitti.
Sage size teker teker böyle. Hop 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 hop.
Seyit bu arada çok iyi, çok kötü yani.
Kafadan Vandal'la 79 HS'ye dakika.
Seyit'in insanlığı yok. Seyit insan değil asla.
Ben Radiant top 1 miyim?
Ne diyorsun? Ne?
Sesini solunu sikeyim senin.
Senin tipini.
Mevsimden yazı sildim, kış derliyorum.
Lan ne kırdım yine
Al
Gözümden
he?
sana radyant top 1 amına koyayım.
erkek.
Ya!
Benim ulan böyle geleyim geleyim sakin sokayım mami bakayım.
Senin ben var ya!
Amına vuruşu yaptım. Beladan daha değerli.
İso. Kontrol özel.
Oğlum kes.
Vermesinler.
Yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor.
Sen de bekliyorsun ya.
Hikaye mahalle toprak bu yol. Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor.
Siz bu eli alırsınız ya.
Olmazsalar valla.
El alsın götüm açıyor. El alsın göt. El alsın götüm açıyor. Hayır, YouTube'da götümü yayınlamak istemiyorum. Oh my god. Yes be.
Şimdi kimsenin abi sesinde konuşayım mı?
Hele hele yapan kedi. Hele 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 yapan kedi yapacağım. Yazacağım Google'a, bekle. Öyle değil. Hele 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 yapan kedi. Çok kötü şeyler çıktı. <gasps> Hayır. Az kalsın maçtan çıkıyordum. Ama çıkmadım. <laughs>
Akıllı, akılsız.
Gizli mod pek de gizli değildir.
Arada bir fark var.
Bana ne amına.
Baştan akılsızdır, çıkmayan akıllıdır.
Tuğtekin! Amına ki vuruşuma gelecek. Tuğtekin! Gucci ya da Prada.
Artık yani e-spor kulübü var ya.
Ne?
E-spor kulübü der ki lan çok iyisin oğlum, seni başkan mı yapsak der ya.
Or.
Amına ke vuruşu.